Ben daha ne kadar kalacağım burada?
Benim bir bilgim yok.
Ya bakın, büyük bir yanlış yapıyorsunuz. Rica ederim bu rezilliğe bir son verin.
Hanımefendi ifadeniz alınacak, bekleyeceksiniz.
Tamam, avukatım nerede o zaman? Çağırmadınız mı adamı? Ya ben daha niye burada olduğumu bile bilmiyorum. Bu yaptığınız kanunlara aykırı. Ya siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Kimsin ya?
Rüçhan Korman olur kendisi. Değil mi canım? Korman zeytinciliğin kraliçesi.
Aa, şş, bana bak. Beni uğraştırma. Koş şuraya üç beş kuruş sıkıştır hadi. <laughs> Ay bu şakadan da anlamıyor. Kız korkma korkma. Ben istesem donuna kadar alırım. Ruhum bile duymaz.
Kesin lan gürültüyü.
Ne kabarıyorsun be?
Kes sesini, almayayım ciğerini.
Kay bakalım kraliçem. Niye düştün buralara? Ha?
Bir yanlışlık oldu.
Hmm.
Avukatım çözecektir.
Yukarıda konuşurlarken duydum. Kocanı öldürmek için adam tutmuşsun diyorlar.
Yok öyle bir şey.
İnsan kocasını gebertmeye adam mı tutar be? Bak bana. Çektim falçatayı, dayadım gırtlağına.
Ay sen katil misin?
Yok. Gebermedi şerefsiz.
Lan içinizde en masum benim vallahi. Cepçi Hayriye derler bana.
Sen bunlara uyma hayatım. Aman o kadar malın mülkün içerisinde. Bir kocan mı battı gözüne be? Ha? Geniş geniş yaşasaydın ha? Şimdi boşu boşuna buralara düştün. Şş, kaç yıl yatacaksın kim bilir.
Niye? Siz kendinize bakın. Benim bir suçum yok. Reziller.
Kurbanın olayım Rüçhan abla. Ufacık odada dolanıp duruyorsun. Otur iki dakika şuraya. Ya tık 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 kafa beyin bırakmadın yani.
Ne var? Ne bakıyorsun?
Kitleniyorum ben bu durumlara ya. Benimki de böyle gidip gidip geliyordu odanın içinde dolap beygirleri gibi. Ben davranınca gırtlağına yatırıverdiler sedye. Canı çıkasıca inliyordur şimdi oralarda.
Kimse yok mu? Buraya bakın! Kimse yok mu?
Ne oluyor?
Avukatım gelmedi mi?
Gelse sizi görür hanımefendi, bekleyeceksiniz.
Bu nasıl bir saçmalık? Tamam. O zaman oğluma haber verin. Ya arayın onu, rica ederim gelsin.
Rica ediyorum arayın gelsin. <laughs>
Gelmez anam, kimse gelmez. Merteben dışarıda kaldı. Burada hepimiz biriz. Rabbim nasıl yan yana düşürüyor zenginle yoksulu.
Ben ilk nezarete düştüm de o yollarıma güller döken patronum hemen koşar koşar gelir zannediyordum. <laughs> Meğer o bastırtmış beni. Karnem çıksın da ona muhtaç olayım diye. Deyyus. Çantada da üç kuruş para vardı. Onu da almış. Kimseye güvenmeyeceğim bu devirde.
Allah'ım ya Rabbim. Nasıl bir saçmalığın içindeyim ben. Ay, yalvarırım kurtar beni bu kabustan.
Asıl kabusu mapusta gösterirler sana.